İçe dışa aktar kısmından XML ile içe aktardığınız gibi pazar yerlerinden de içe aktarım yapabilirsiniz. Şu anda SoftEntegre paneli iki tane pazar yerine izin vermektedir. İzin verilen pazar yerleri birincisi Trendyol, ikincisi Hepsiburada. Ben şu an deneme olarak Trendyol pazar yerinden içe aktarımı başlatacağım. Fiyat aralığımızı verelim. Eğer ki bu bilgileri doldurmadan buraya giriş yapsaydım sistem size zorunlu olduğuna dair hata verecekti. Kaydete bastığımda otomatikman Trendyol kısmını burada göreceksiniz. Siz bunu ilk defa eklediğinizde ürünleri otomatik güncelle kısmı kapalı gelecek. 3 noktaya bastıktan sonra yüklemeyi başlat butonuna bastıktan sonra sistem 5 veya 10 dakika içerisinde sizin ürünlerinizi otomatikman entegrasyon panelinize yükleyecektir. Ürünleri otomatik güncelle butonunu aktif hale getirdiğinizde sistem bir saatte bir sizin ürünlerinize pazar yerlerinden çektiği ürünlerin adetle fiyatlarını sizin entegrasyon panelinizdeki ürün listesindeki fiyatlarla eşitleyecektir. Eğer ki otomatik güncelleme yapmasını istemiyorsanız bu aktifliği pasif hale getirebilirsiniz.